Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte korku meslek serimize devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Night Clerk. Night Clerk'te arkadaşlar neler yaşayacağız merak ediyorum. Hatta size hemen oyunun hikayesini şöyle bir göz atalım. Ofis işini kaybettikten sonra ayakta kalabilmek için arabasını sattıktan sonra Troy Matters iş bulmak için can atıyor. Cornerstone Music adlı küçük bir kasabadaki müzik mağazasının müdürü Jamie Rog- Rogers, gece geç saatlerde gelen araması ona kısa bir gece vardiyası teklif ettiğinde büyük bir şans gibi geliyor. Yani arkadaşlar müzik mağazasında çalışacağız sanırsam, yanlış anlamadıysam. Tek yapması gereken mağazayı toplamak, birkaç müşteriye yardım etmek, işleri bitene kadar işletmeyi çalışır durumda tutmak. Kolay iş. Evet, müzik dükkanında çalışma. Heh, bir bu kalmıştı. Bugün müzik dükkanı işleteceğiz sanırsam. Hemen start game diyerek oyunumuzu başlatalım. Hadi bakalım. Let's go! Home. yirmi üç kırk altı. Bu arada arkadaşlar korku meslek serisinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyun hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara bekliyorum. Teşekkürler. Evdeyiz. Galiba birisi beni arayacak. Harika, gerçekten harika. Pazartesi günü kovuldum. Ofisteki her şeyi topladım. Topladığıma inanamıyorum dedi. Ve tabii ki kimse beni geri aramıyor. Ne kadar yirmi kadar başvuru gönderdim. Belki daha fazla. Sıfır. Hiç, hiç, hiç. Ve tabii ki televizyondaki iyi bir şey yok. Hiçbir şey. Sadece yüzlerce kez izlediğim şeylerin tekrarları. Mükemmel. Hatta evi bir ay önce tutabilmek için arabamı bile satmak zorunda kaldım. İşler zor gidiyor. Biliyor musun, her şey hakkında bu kadar olumsuz olmayı bırakmalıyım. Kim bilir, belki bu gece bir telefon gelir. Ama açlıktan ölüyorum. Neyse ki tezgahda kalan pizzalar var. Uyan. Evet, işten ayrılmışız. İş arıyoruz arkadaşlar. İş başvuruları yapmışız. Telefon bekliyoruz ama kimse bizi aramamış. Oo, aa, bu ev bana bir yerden tanıdık geliyor arkadaşlar. Sizce? Size de tanıdık geldi değil mi? Öbür korku <laughs> meslek oyunlarından yani. Aynen, bu arada ev direkt aynı. Pizza. Oo, afiyet olsun. Ye ye ye. Aha, telefon. Yoksa beklediğim telefon mu? İş teklifi mi? Hey, merhaba, ben Jamie. sekizinci caddedeki Cornerstone müzik müdürüyüm.
I wasn't gonna call, but we're short-staffed.
Aramayı düşünmüyordum ama personel eksikliğimiz var. Aha! Yoksa son çalışanımız bir şey gördükten sonra aniden istifa etti.
Anyways, I looked at your application and
Neyse, başvurunuza baktım ve... Ve... Eğer isterseniz sizi işe alabiliriz. Şaka mı? Tabii ki de hemen.
great. Stop by in ten minutes.
on dakika mı?
It'll explain everything on the counter.
Harika, on dakika sonra uğrayın. Tezgahın üzerinde her şeyi açıklayan bir not olacak. Oğlum çok çok erken oldu. Çok hızlı oldu her şey. Oha. Adam direkt beni çağırdı lan on dakikaya. Hemen gidiyoruz abi. Go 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 go. İşe işe işe. yirmi üç elli üç. Otobüs durağı.
Otobüs mü bekliyoruz? Ya kesin burada bir şey olacak he. Gecenin bir yarısı abi. Ben burada ne yapıyorum ya? Otobüs. Kimse var mı? Alo. Aha biri geliyor. Aa. Oğlum seni de tanıyorum lan. Öbür oyunlarda vardın sen de. Hey sen.
Quiet night, ain't it?
Oo, iyi geceler. Sessiz bir gece değil mi dedi. Aynen aynen. Yani sen de geç kalmış gibisin. Ha ha ha. Kız arkadaşım stresi azaltmak için geceleri yürüyüşe çıkmam gerektiğini söylüyor. Bu arada öbür oyunlardan bir fark var. Fark ettiyseniz oyunda seslendirme var. Peki nereye gidiyorsun? Normalde bu tarz oyunlarda şey olarak diye ses çıkıyor ya. Burada direkt seslendirme var. Sen nereye gidiyorsun? Ee, işimdeki ilk gecem.
Ah.
Aa, yeni bir başlangıç.
Looks like the guy before you didn't pan out.
Anlaşılan senden önceki adam pek başarılı olmamış. Direkt istifa basmış. Bir şeyler görmüş dediler de bilemedim yani. Seni bir yerden tanıyorum ya öbür oyunlardan, haberin olsun. İlk geceler komiktir.
Before they learn yours.
Yüzleri öğrenirsin. Onlar seninkileri öğrenmeden önce. Okey. <laughs> Güzel laflar. Ha, sen otobüs beklemiyor musun? Ha, yürüyüş yapıyorum demiştin. Doğru, doğru, doğru. Ben artık işe gitsem mi ya? Nerede bu otobüs? Bir de gece saatinde otobüs geçiyor mu? O da ayrı bir konu. Alo. Kimse var mı? Ben artık işe gitmek istiyorum. Aha geldi. Oh, şoförü yok. Bu nasıl otobüs lan? Şoförü olmayan otobüs mü olur? Neyse. Otomatik sistemdir. Belki yapay zeka sürüyordur. Yapacak bir şey yok. Corner Store müzik. Hadi bakalım, geldik işe. İşteyiz. Let's go. Abi gece yarısı müzik dükkanında niye gece vardiyası var? Kim gece müzik dükkanına gelir ki? Ben onu düşünüyorum yani bir yanda. Evet, yeni iş. Hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Store'u bul dedi. Hadi bakalım. Burası işte önünde kocaman dükkan. Nasıl bulayım ben başka? Corner Store Music Co. Abi gecenin bir yarısı birisi gelip buradan gitar almayı, almak mı isteyecek yani? Birazcık enteresan olmuş. Ee, tezgahtaki notu oku. Heh, şurada galiba. Aa, Cadılar Bayramı temaları var bu arada. Bakalım. Ne yapacakmışız? Oo, bayağı uzun bir şey Jamie'den. Daha önce aradığın için teşekkürler. Son çalışanın ayrılmasının ardından hemen görevi devralacak birine ihtiyacım vardı. Yapmanız gereken görevler şunlardır. Tabii ki de yine arkadaşlar ve yine temizlik. Zemindeki kiri süpürün. Yarın için gitarları akort edin. Çöpü dışarı çıkarın. Bu gecelik bu kadar. Başka işlere ihtiyacım olursa seni şirket telefonundan ararım. Ayrıca içeri girebilecek bazı müşteriler de olabileceğini unutmayın. Yukarıdaki görevleri yaparken onlara da yardımcı olun. Abi bir şey diyeceğim. Gecenin bu saatinde kim gelecek ya? Neyse. Adamın dediğini yapalım ya. Önce. Aa, müşterileri bekle dedi. Aa, geldi biri. Dur lan. Dakika bir gol bir.
Ulan gecenin bir yarısında niye geldin buraya? Merhaba.
Evening. You new here?
Evet, yeniyim ben. İlk gecem.
Don't worry.
Endişelenme, burası zamanında size alışacak. Eyvallah.
Any rec-
Ee, hiç kayıt kaldığımın raflar bu gece incelmiş gibi görünüyor. Yani var mıdır? Gönderi gecikti sanırım diyelim. Değil mi? Aynen. Rakamlar. Burada bazen eşyaların kaybolduğu görülüyor. Deme öyle. Deme abicim, deme öyle şeyler ya.
All right.
Tamam, sabah uğrarım. Görüşürüz o zaman. Görüşürüz. Have a good night. İyi geceler.
Thanks. Be careful out here.
Sen de dikkat et kendine. Hep müşteriler böyle diyor ya. Beni benden alıyorlar. Tamam, şimdi temizlik yap vakti. Nerede abi? Vilada. Bu stoklar da full he. Lan Vilada nerede burada? Bakalım. Ha, Vilada buradaymış. Gözümün önünde Vilada varmış. Ben görmüyorum. Almıyor. Brom'u al dedi. Al işte. Brom burada. Niye almıyor? Niye almıyor? Dudum tıs. Bu, mesela bunları kullanabilsem güzel olurmuş. Tuvalet var. Dükkanda tuvalet olması güzel bir şeydir. Bir şey diyeceğim hocam. Aa, abi arkamdaymış ya. Bu biraz saçma olmuş. Bura, buraya birazcık hafif aydınlatsaymış güzel olurmuş. Ne oluyor? Işıklar gitti geldi. Tövbe tövbe. Neyse. Şöyle. Bal dök yala yapalım buraları. Yap abi. Müzik dükkanında da çalışmadık demeyeceğiz ya. Vay arkadaş. Ha, öbürleri depoda galiba. İki tane kaldı. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi Korku Meslek serisinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz algoritmada birazcık düşük kalıyoruz. Algoritmada yükselebilmemiz için desteğinize ihtiyacım var. O yüzden like atmayı unutmayın. E, burada var. Sonuncusu nerede? Ayıp. Aa, tuvalette galiba. Evet, büyük ihtimalle tuvalette. Burası arka kapıyı mı açıyor? Oo, tamam, çöpleri buraya atacağız. Okey. Kapılar otomatik kapanıyor. O yüzden hiç uğraşmıyorum bile. Son kir büyük ihtimalle arkadaşlar tuvalette. Tuvalet. Aynen. Tamam, bu işi hallettik. Şimdi çöp mü atıyoruz? Ha yok. Müşteri bekletiyor. Aa, bu ki. Abi seni de tanıyorum. Öbür oyunlardan. Sen sürekli sarhoşsun ya. Her oyunda adam sarhoş kılığına giriyor. Hareketlere bak. Selamun aleyküm amcacığım, merhaba. Amcacığım dilenci misin? Ne biçim duruyorsun öyle ya?
Smells exactly like it looks. Dust, paper, and old plastic.
Sadece ses efekti koymuşlar he. Bir şey mi arayan kardeşim, ne diyorsun sen ya?
Maybe.
Boş yapma ya.
Depends on what you got left.
Geriye ne kaldığına bağlı diyor. Nasıl yani? Oğlum gece gece belanı mı istiyorsun lan? Mekan eskisinden daha sessiz hissediliyor. Yani. Gece ya.
Nights make
Hmm, geceler her şeyi farklı kılıyor. Amcacım ne istiyorsun? Gece gece belanı mı buldun ya? Rayların kenarındaki cesette... No, hayır. Ne, ne oldu lan?
the suspect
Haberlerde mi gördün? Şüpheli gecede yaşıyor. Saatlerce yürüyor, birini arıyor.
somewhere.
Şüpheli. Hangi şüpheli? Ne oluyor oğlum?
Jamie still works here?
Beni korkutma ya. Jamie burada çalışıyor değil mi? Evet, onu biliyor musun? Eskiden daha çok gülerdi. Geceleri onu da aldı elinden. Bu amca beni gerçekten korkutmaya başladı.
It's on think they're still.
Buradaki ışıkları açık tut. Hala çalıştığını düşünmesini sağla. Neden? Neden? Karanlık olursa ne olur? Ne? Suçlu karanlıkta daha mı iyi görebilir? Oğlum yaratık mı var karşımda? Abi ödümüz koptu. Patron arıyor galiba.
Hey, you still there?
Her şey yolunda mı diyor.
How's the shift going?
Yani şimdilik. Adamın teki geldi, bir şeyler söyledi, o kadar yani. Evet, bir tane e, cesetten falan bahsetti.
What?
Amca söyledi, amca.
Alright. You were there for work, not gossip.
Ne? Bunu sana kim söyledi? Bak o saçmalıklara bulaşma, tamam mı?
Just finish your task.
Sen oraya dedikodu yapmak için değil, çalışmak için geldin. Sadece görevlerini bit. Ulan adam söyledi zaten. Ben dedikodu yapmadım ki. Adamı ben bir şey sormadım. Vallahi istifamı basarım giderim, başkasını bulursun he.
Store? I hired you not to chase rumors.
Bana kendi dükkanım hakkında bilmen gerekenleri söyleme. Seni dedikodu peşinde koşman için değil, ortalığı temiz tutman için tuttum. Aa, tamam abi, niye bu kadar kızdın ki? Allah Allah.
Just tune the guitars, sweep up, take out the trash.
Tamam, gitarları şey yapacakmışız. Ve çöpleri atacağız.
I'll handle the rest.
Sonra biraz dinlen dedi. Eyvallah eyvallah eyvallah.
Don't let the stories get to your head like they did to the last guy.
Tamam. Ee, story yok. Hikaye yok. Anlaşıldı. Çok kızdı ya. Ben sanki ben yapmış gibi. Ben yapmadım. Adam geldi anlattı yani. Zaten adamın tipi iyi değildi. Şimdi bunları nasıl akort edeceğiz? Tamam oldu bu. Güzel. Gitar çalan var mı aramızda bu arada? Yorumlara yazabilirler mi? Merak ettim. <laughs> Gitar da ayrı bir dünya ya. Vallahi çalmak isterdim. Tamam. Şimdi müşteri geldi gene ya. Ya gecenin bu saatinde ne yapıyorsun ablacım ya? Nasıl yani? Ee, e, bir dakika burada kalabilir misin? Eski sevgilin beni... E, e, okey. Ee, beni belaya bulaştırma yeter. Evet, sadece bir yerlerde içeride olmam gerekiyor. Tamam, sen Kal burada, ben seni korurum. Sıkıntı yok.
He threatened to kill me because I dumped him.
Ablacığım ne güzel konuşuyorsun bu arada ya. Sanırım onu kaybettim. Çılgınca davranıyor. Sırf onu terk ettiğim için bir... Ayda. Polisi aradın mı ablacığım?
I report, then it's just worse.
Ona ihbar edersem bir şey söylediğimi anlar. Her zaman öğrenir. Sonra da daha kötü olur. Ama söylemen lazım. Böyle olmaz. Böyle kaçarak olmaz.
So that's...
Ryder'ın yanındaki cesetle ilgili hikaye mi?
They showed a picture of the suspect, and it looked exactly like him.
Şüphelinin bir fotoğrafını gösterdiler. Tam olarak ona benziyordu. Nasıl yani? Oğlum bir dakika, ben patron beni uyardı. Ben dedikodu yapamıyorum da. Emin misin?
I don't...
Yanlığına görmüş. Sadece. Oğlum herkes de Jamie'yi tanıyor, anlamadım ki.
He was on
Patron Jamie değil mi? O da bir zamanlar haberlere çıkmış. Ne yaptı ki Jamie? Sadece bir röportaj.
the saw something.
Gecedeki adam bir şey gördüm der dedi. Ne görmüş? Merak ettim he.
Anyway, I'm sorry. I didn't mean to bother you.
Neyse özür dilerim. Seni rahatsız etmek istememiş. Yok yok, anlat anlat. Sen burada kal, tamam mı?
Thanks. Just a minute.
Burada güvendesin. Eyvallah.
I should probably leave now. Have a good night.
Artık gidebilirim diyor. Güvende kal ablacığım.
Safety is funny.
Görüşürüz. Dikkat et kendine. Tamam. Onu da gönderdik. Şimdi çöp vakti arkadaşlar. Işıklar niye yanıp sönüyor bir anda ya? Şimdi şöyle köşede var. Bir de depoda vardı yanlış hatırlamıyorsam. Okey. Aldık. Burada bir şey yoktu değil mi? Yok burada. Ne kadar minnoş bir dükkan ya. Ama yani gece yedi yirmi dört dükkan niye açık kalır ki? Bir müzik dükkanı bir de yani. Yani normal dükkan da değil. Müzik dükkanı sadece. Burada kapı mı var diyecektim, yokmuş. Bir dakika, bir çöp daha vardı. Ben nerede gördüm? Oğlum bir çöp daha vardı lan. Oo, çatı var. Orada biri vardı. Biri bizi izliyor abi. Yani izlemese şaşarım yani. O da neydi yani? Al şu çöpü yana at. Boş yapma. Tamam. Corner Store'dan çık. Bu gece bitti değil mi? Dükkanı kapat abi. Genelde ilk gecede bir şeyler olmaz bu tarz oyunlarda arkadaşlar. O yüzden ne yapıyoruz? Dükkanı kapatıp buradan kaçıyoruz abi. Okey. Tamam. İlk gece bitti. Kazasız belasız. Çok şükür. sıfır kırk iki olmuş. Orman ne alaka lan? Ormanda ne yapıyorum ben? Okey. Gecenin bir yarısı ormanda ne yapıyorsun ya? Eve çok yakınım. E, ev, evin ormanda mı? Sakin ol. Yapabiliriz. Kötü bir gündü biliyorum ama şey yapacağız. Hiç fena değil aslında. Eski işimden daha iyiydi dedi. Ha, olur, olur ama yani böyle yollarda gitmek birazcık sıkıntılı olmaz mı yani? Gecenin bir yarısı patika yoldasın, ormandasın. Yani biri şurada böylese bu videoyu izleyenlerin yarısı felç. Ne yapacaksın yani? Ve bir daha böyle yerlerde yaşama ya da bir araba tut veya bir şey.
Bir şey yok ya. Aa, bunlar bana gelen müşteriler. Bu gerçek olamaz. Ben bence kabus görüyorum. Buradan hemen gitmeliyim. Hemen. Oğlum. Değil mi? Bunlar bana bana gelen müşteriler oğlum. Aa! Sen! Otobüs durağındaki adam. Allah.
I
Bu yolu seçtiğimi biliyordum. Daha hızlı, daha kolay. Ne yaptın oğlum sen? Temizliğimi yaptım. Tıpkı Jamie'nin bana yerleri süpürmemi öğret... öğret. Aa, bu adam eski çalışan. Galiba.
You took the spot.
İşimi aldım vardiyama. Ulan sen istifa etmedin mi? Adam bana, patron bana dedi ki istifa etti dedi. Kovuldu demedi ki. Jamie bana yük dedi. İnsanları korkuttuğumu söyledi ama beni seviyorlardı.
But they liked me.
Unutulmadığından emin olmalıydım.
I had to make sure I wasn't forgotten.
Hayda, olaya bak ya. Tekrar düşündüm de belki de unutulmak en iyisidir.
For not my best. Better they blame someone else.
Başkasının suçlamaları daha iyi olur. Bir dakika, suçu bana mı atı?
Like you.
No. No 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 no. Aa, suçu bana attı adam. Buradan kaçmalıyım. Bunları ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım bunları. Sahneden kaç dedi. Oğlum polisler gelecek, beni bulacaklar. Alo. Bu araba kimin? Polis. Ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Masumum ben. Bence yanlış tarafa gittik ya. Doğru tarafa mı gittik ya? Aa. Şimdi diyor ki, kendimi açıklamaya çalıştım ama önemli değildi. Sözlerim sağır kulaklara gitti. Polisler beni arabaların arkasına çarptılar. Kelepçeler bileklerime saplandı ve beni emniyete alırken yanıp sönen ışıklar Ethan'ın dur ihtar görevlisinin baygın halde ve Caitlin Stevens'ın cesedini ortaya çıkardı. Toprakta Corner Store Music'in eski çalışanı, gerçek katil ve otobüs durağında tanıştığım Trevor Trask'in kimliği vardı. Polis onun öldürdüğünü varsaydı. Bunun planın bir parçası olduğunu ve bedelini ödeyecek olanın ben olduğumu asla fark etmediler. Yutkunurken göğsüm sıkıştı. Dünyanın suçluluğuma çoktan karar verdiğini fark ettim. La oğlum olaya bak ya. Ya bir tane bir gün düzgün yaşayamıyoruz. Bir, bir tane düzgün işe giremiyoruz abi ya. Her işte bir şey başımıza geliyor ya. Lan bunu da başaramadık. Ama bunu ba- bayağı hızlı bitirdik he. İlk günde bizi G G yaptılar. <laughs> Enteresan bir oyundu arkadaşlar. Yine bir korku meslek serimizin sonuna geliyoruz. Bugün müzik dükkanında çalıştık arkadaşlar ve yine başaramadık. Gene suç bize kaldı arkadaşlar. Gene olan bize oldu. Yapacak bir şey yok. Artık önümüzdeki işlere bakacağız. Bu saatten sonra hangi işe girerim bilmiyorum ama ama bu kadar benim Geçmişim olmasına rağmen beni işe alıyorlar ya. Helal olsun. Başka bir şey demiyorum. Bakalım sonraki işimiz neler olacak. Çok merak ediyorum. Devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın. Benim bu oyuna puanım arkadaşlar on üzerinden altı diyebiliriz. Birazcık kısa olmuş. Hikaye birazcık daha iyi işleyebilirlermiş. Bir de karakterleri değiştirselermiş ya. Yani stok karakter, stok ev kullanmış oyun yapımcısı. Ama olsun, yine de bir şey mi bir şey. Açıklama linkini bırakacağım. Siz de oyunu buradan ücretsiz deneyebilirsiniz. Giderim videomu izlediğiniz için hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
It's running.